İlçesinde bin altı yüz yıllık Sarıçay Köprüsü, bir diğer adresimiz de Kırşehir Cacabey Medresesi olacak sevgili izleyiciler. Bu iki tarihi mekanında ortak noktası, yani bir habere konu olmasının nedeni restorasyon faciası.
Tarihi yapılarda yaşanan restorasyon facialarına her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Muğla'nın Milas ilçesindeki Balavca Deresi üzerindeki bin altı yüz yıllık Sarıçay Köprüsü restore edildi. Ancak yapılan restorasyona tepki yağdı.
Köprü o eski doğal yapısını kaybetmiş durumda. Yani eski halinden hiç eser yok. Eski görüntüsünü tamamen kaybetmiş. Yepyeni bir görüntüye sahip olmuş.
Şu anda arkamızda görünen köprü bin altı yüz yaşında tarihi bir köprümüz, Sarıçay Köprüsü ve onu hayata kazandırıyoruz, yeniden ihya ediyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yapıyı ihya ediyoruz demişti restorasyon sırasında. Ardından da on yedi Eylül'de bölgeye ziyarette bulundu. Twitter üzerinden fotoğrafları paylaşarak neydi ne oldu dedi. Oysa köprü rengiyle, dokusuyla pek çok özelliğini kaybetti. Arkeologlar duruma tepkili.
Bir yapı restore edildiğinde kütlesinde herhangi bir değişiklik olmaması lazım.
Bir başka restorasyon faciası görüntüsü de Kırşehir'deki Cacabey Medresesi'nden geldi. Selçuklu döneminde yapılan ve dünyanın ilk gökbilim üniversitesi olarak bilinen medresenin aslına uygun yapılmadığı ortaya çıktı. Restorasyon sırasında medresenin kubbesinin delinip alüminyum doğrama pencere takıldığı görüldü. Yapıya ait eski fotoğraflar incelendiğinde kubbede açılan kısmın kapalı olduğu belirlendi. Yaşanan gelişmeler tanıdık restorasyon skandallarını hatırlattı. Aspendos Antik Tiyatrosu'nun basamaklarına beyaz mermer, bin yıllık Tekfur Sarayı'na alüminyum korkuluklar, Mimar Sinan eseri Atik Valide Külliyesi'nin şifahanesine otomatik kapılar, bin beş yüzlerden Pirinç Han'a çelik giriş. Mozaikler zarar gördü. Güneş saatine badana yapıldı. Kaleye P V C pencere takıldı. Cami camla kaplandı. Odacıklı Ada Kalesi, iddiaya göre iki bin yıllık bir gözetleme kulesi, iki bin on beşte restore edildi. Orijinal dokusunu öyle bir kaybetti ki kale bir çizgi film karakteri olan Sünger Bob'a benzetildi.
Sevgili izleyiciler,